Arkadaşlar bak burada yeni oyun sefer oyunu yükle yazıyor. Heh, odaklandı. Evet. Yeni oyuna basacağız arkadaşlar. Buradan kaydıracağız. iki bin modern dünyaya basacağız. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben sizi bekletmek istemediğim için videoyu durduruyorum. Arkadaşlar burada böyle kaydırıyoruz ülke seçmek için. Türkiye burada. Böyle dokunup da da seçebiliyoruz. Burada oynaya, oynaya basıyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Burada şey yazıyor. Bu görev listesi gibi bir şey arkadaşlar. Aktif araştırma yok. Danışman yok deyince buradan basıyorsunuz. Seçiyorsunuz böyle. Ben rastgele seçtim. Seçeyim rastgele öğrenin diye. Dur lan, ne oluyor? Bakın arkadaşlar, buraya basıyorsunuz. Burada vergilendirme düzeyi falan var. Bunları fullleyince daha çok araştırma falan oluyor. Basamadım yine. Bak buradan asker yapabiliyorsunuz yine orada oluştura basarak. Durun arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Bak arkadaşlar, mesela çok paranız oldu ya. E, zora sıkıştınız. Sözleşmeli askeri basıyorsunuz. Buradan mesela şunu seçiyorsunuz. Böyle şehre basıyorsunuz. sekiz bin asker oldu mesela burada. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar teknoloji yapmak için. E, mesela hani ım, ağır tank istiyorsunuz ya, buraya basıyorsunuz. Bu oluyor bak. Burada da şey var arkadaşlar. Bakın burada şey var. Tarih yazıyor. Buradan bu tarihi hızlandırıyorsunuz. Daha hızlı paranız oluyor. Ee, teknolojiniz, teknolojiniz daha hızlı kasılabiliyorsunuz. Buradan yapı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kaydırıyorsunuz. Bir sürü yapı var arkadaşlar tabii. Ben çıkın arkadaşlar. Mesela burada şeyler var. Bu nüfus için, nüfusu çoğaltmak için şurada e, bu şehirden kaç para alıyorsunuz? Pa- kaç para aldığınızı gösteriyor arkadaşlar. Bu da vergi. Bu, bu işaret vergi arkadaşlar. Şu ekonomi, şu da insan gücü. Şu insan gücü bunu temsil ediyor arkadaşlar. Bunu yükselte, yükselt bu altyapı, bu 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 yol olan şey altyapı. Bunu dört tane yapınca e, burada yapı yapı yapmanız daha fazla oluyor. Burada başkent olduğu falan yazıyor arkadaşlar. Bu inşaat ete basınca yapı yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ben buradan çıkayım. E, bakın arkadaşlar. E, durun basamadım. Bak mesela e, burada general, mesela gener, general yok ya arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. General atayabiliyorsunuz arkadaşlar buraya basarak. Mesela ben onu atadım. Böyle. Lan ne, ne yapıyorum ben ya?
Ee, arkadaşlar hmm, mesela tarihi durdurabiliyorsunuz buraya basarak. Buradan nükleer reaktör şey yapabiliyorsunuz. Ee, inşaat edebiliyorsunuz buraya basarak. İnşaat et yazıyor. Tabii benim param az. Yapamam. Allah. Şuradan nükleer reaktör inşaat edince buradan atom bombası yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela buradan böyle ülkenin başkentine gelince böyle şey çıkıyor arkadaşlar. Tabi bana bu daha kolay geliyor. Böyle ittifak falan oluşturabiliyor. Mesela casus gönderince arkadaşlar, yani casus gönderince çok zaman çok zaman gitmiyor da yani beş yüz beş günde, yani bir yıl bir yıla yakın şey oluyor. Casus şey yapıyor işte. Bilgileri alıyor. Buradan bak mesela bunu devam ettiriyoruz. Bir yıl hemen geliyor. beş beşte beş hızlı yapınca böyle arada sırada böyle kaydediyor yaptığınız şeyleri. Şu an durdurayım şunu. Ee, başka ne göstereyim? Mesela burada başkenti başkent başkent başkenti geliştiriyorsunuz bununla. Bununla askerleriniz daha daha agresif oluyor, daha iyi saldırıyor. Da yolsuzluk. Ben bunu tam ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bu da generallerin daha fazla saldırması, savunması için arkadaşlar. Ee, buradan işte arkadaşlar burada dünya yapısı Ayasofya inşaat edebiliyoruz mesela arkadaşlar. Böyle. Mesela ben şu an inşaat ediyorum. Bakın arkadaşlar. Mesela bakın. Bu bak burada bir tuş var. Buna basıyorsunuz bu tuşa. Böyle yapınca hepsini seçiyor arkadaşlar. Mesela böyle. Bu e, bu burada hiç böyle denemedim. Böyle oluyor mu bakayım. Aa, olmuyormuş. Tamam. Mesela bakın arkadaşlar. Güzel gözükse bir de. Hı, tamam. Şey oldu. Bakın arkadaşlar, bunu Ankara'ya getiriyorsunuz. Böyle bunu böyle yapıyorsunuz. Buraya bak, burada bir şey var. Buna basıyorsunuz, birleşiyor, otuz yedi oldu. Başka ne göstereyim? Başka gösterecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir de şu var. Ben mesela en fazla bunu basıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz. üç kere basınca burada bin, bin miras istiyor. Bin miras kolay olur. Mesela Amerika, Amerika'da çok hızlı para kasılabiliyorsunuz. Ben bir keresinde Amerika'da on altı milyon asker yapmıştım. Mesela Türkiye'de şu an kaç asker yapabilirim? on, on, on bin asker yapabilirim. Bu bir tanıtım videosudur arkadaşlar. Reklam değildir. İyi günler.